Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz Cumartesi ve Eylül'ün 28'i 2024 sizin için bir fincan kahve içtik. Ve buradan demişler falsız kalma, fala inanma. Geneldir, topludur. Herkes için bir yani parça var içinde. Kaç kişi izliyorsa YouTube'da görebilirsiniz. Instagram, TikTok'ta selam olsun ve YouTube'da da hepinizi seviyoruz Allah'ın izniyle. Buradan size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Umarım takip edersen, yorum yaparsan sevinirim. Buradan görüyorsun tüm sıkıntılar boşaltılmış. Allah'ın izniyle fincanını da size gösteriyoruz. Kocamandır. Her zaman değişik değişik bir sürü fincanlarım var. Bana hediye çok geliyor. Sevdiklerim getiriyor arkadaşlar. Şimdi bir mahkeme bekliyorsun. Bu mahkemeden çok güzel bir haber alırsın. Ama bu mahkeme bir mali durumla ilgilidir. Kazanacağım, kazanmayacağım. Heyecanlısın, bunu kazanacaksın arkadaşlar. Buradan bir kişi sana haber getiriyor, bekliyorsun. İki kapı sizin önünüzden açıktır. Biri buradan arkanı size çevirmiş. Siz görüyorsun bak burada. Gerçekten kaplumbağa var. Bu kaplumbağa kapınızda bir zenginlik var. Biri böyle sırtını bükülmüş gibi utanıyor. Bir kadının önünde duruyor. Bu da bir erkektir. Bu erkek utanıyor. Nedense. <clears throat> Bir erkek iki kız arasında kalmış. Bu kızın biraz gözleri mavi ve yüzü zayıf biridir. Biri de ondan biraz kilolu ama kıskançlık yapıyor. Yenisi sanki biraz üzgündür. İkisini de sanki ayakta uyutuyor. Bundan iki telefon haberi size gelebilir. Bu iki telefon haberi sizi mutlu edecek. Bir de sanki bir iş yaparsın ya da memursun ya da öğretmensin ya da ders vereceksiniz. Bir erkektir, zayıf biridir. Bu zayıf erkek sanki ailesiyle bir mutluluk yaşayacak, bir haber verecek. İki parça sıkıntın var, dökmüşsün, bitmiş. Tavşanınız var, küçük balığınız var, küçük bir parça para elinize düşecek. Çok önünüzden yollar var, çok karışıklık var. Biri yanaktan sizi öpüyor. Bir hurus ötüyor buradan. Aa, ötüyor, ötüyor. Bir telefon haberi size gelecek. Kuşunuz da görüyorsun. Ayağından bir şey var sanki bağlamış size getiriyor. Bu haber size iyi geliyor. Nasibiniz kapıya gelecek. Nasibiniz size yakın süreden hemen duyacaksın gibi.
Burada bir bayan bir erkek evleniyor. Sanki bayan ondan büyüktür ve damat gerçekten çekiniyor. Sevmiş olabilir ama bir çekindiğim bir durum var. İnsanın ablası, annesi nasıl üstüne geliyor? Aynı öyle biraz çekinmek var gibi. Sürekli dua etmektesin gibi derdiniz çok var. Bu dertten sanki dua ediyorsun gibi yapıyorsun ve köklü bir değişim olacak. Ne kadar mükemmel sonuçlar olur. Ve adım atıyorsun bu neysen ile ve öyle bir adım adım ilerleyeceksin gibi ve yaşamınızı incele. Sanki bazı kişiler size destek vermiyor ya da yardım etmiyor ve gerçekten siz kendi kendine bunu kendine destek ver gibi. Ve çok kişiler pişmandır gibi ve gerçekten canım. Sanki maddi durumda biraz sıkıntısı var. Biraz sıkıntınız var. Bu sıkıntı tam böyle elini kolunu bağlamış. Sen bunun içinden çıkmak istiyorsun. Ve hayatınızda bir sorun değişiklik var. Biraz değişiklik var. Biraz sanki senin isteğin gibi değil. Maddi sorunlar sizi bulatmış gibi. Biraz elinizi biraz rahatlayacak. Bir maddi durum elinize geçecek gibi. Sanki bir kaç kişi böyle bir yere gidecekler. Canım bir dua sizi benimle birlikte söyleyebilirsin ya da kendi kendine söyleyebilirsiniz. Bu dua zaten edersen ne istiyorsan evinizden Allah'ın izniyle olacağın görünüyor. Artık maddi durumdur, darlıktır, berekettir nedir? İnne ettaynakel kevsere fasalli li rabbike enhar inne şaniyekel ebteru. Ve bu dua gerçekten gece yatmadan önce bu duayı ederseniz arkadaşlar sizin için bolluk, bereket evinizden böyle bir arınma olabilir. Ve umarım size faydalanmışım. Bir Yunus haneye geliyor, bu haneye doğru geliyor ve çok bolluk kısmet evinize gelecek zamanı gelirse ve buradan hem işiniz hem de bir ilişki kapı sanki önünüzdedir ve gerçekti gibi ve gerçekten canım. Ve buradan Allah'ın izniyle uzun bir yolculuk da bekliyorsun gibi ve bu gidecek gibi ve görünüyor.
Bir de yatmadan önce bir dilek tutarsan, bu dileğin Ya Rahman, Ya Rahim, El Azim, El Halik, El Gafur ve bunu yaparsan gerçekten arkadaşlar, bu yatmadan önce bu duayı ederseniz gerçekten dilekleriniz çok hafiflenecek, çok rahatlama olacak sizin gibi. Sevdiğin kişiyi sanki geçmişten birbirinden ayrılmışsın ya da küsmüşsün. Bu kişi size geri dönüşü olur. Uzaktan uzaktan sizi izliyor ve siz bu kişiyi geçmişte bırakmışsın. Ama sizi bırakmamış. Bu kişi hala sizi seviyor. Hala aklınızdan takıntı gibi duruyor. Aşk hayatınızda kapalı, sanki düşük şansınız artacak, rahatlama sizden olacak Allah'ın izniyle. Karşınıza yeni kişiler çıkacak. Bu yeni kişilerle birlikte önünüzde seçenekler olacak. Şansınız çok iyi gelecek. Bir de psikolojin düzülecek ve geçmişi arkada bırakacaksın. Çok geçmişinizden sizin kadrinizi, kıymetinizi bilmemiş, menfaat için size yaklaşmış, kıymetinizi bilmemiş, değerinizi bilmemiş gibi biri var. Ama bu şimdi biri yaklaşsan size çok böyle değer verecek gibi bir kişi görünüyor. Yarı yolda bırakılmış ve yaşadığın güvensizlik yaşıyorsun gibi görünüyor. Bir bulanıma girmişsiniz. Bundan çıkacaksın. Çok üzülmüşsünüz gibi ve aşktan yana kazanacaksın. Psikolojiniz düzelecek ve bazı etkilemeniz ilmamış ve pişmanlık doğuyor bu kişi ve şahit olacaksın, göreceksin ve kapalı kısmetleriniz açılıyor, göreceksin Allah'ın izniyle gibi gerçekten çok güzel. Bunun içi gibi görünüyorsun. Bir erkek sanki sizi temiz duygularla sizi seviyor ama uzaklaşmış gibi. Tekrar gelecek, tekrar bir araya geleceksin. S ile T harfi, A harfi isminden olan biri. Sıkıntılar kalmamış, rahatlama olacak, ufak tefek şeyler var. Ve bunlar hepsi bitecek Allah'ın izniyle. Bir şeyle görmediğim bir kişiyle, tanıdığım bir kişiyle görüşmeniz olacak gibi güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir yolunuz var çok açık. Bu yolda ağaçlı sanki her tarafta. Portakal ağacıdır, zeytin ağacıdır gibi bir yola gideceksin. 4 kişilik bir şey gibi. Bak bir yere gideceksiniz yani.
Bir işleriniz düzelecek gibi bir yere gidiyorsun. Artık işiniz düzelmeye kalkışıyor gibi ve gerçekten karışıklık bir yerdesin. Bir sulu bir yere gidiyorsun. Denizdir, göldür, nedir birlikte. Sanki dört kişilik gideceksiniz böyle. Bir dualar sizi koruyor, bir dua ediyorsun. Bu dualar size faydalanıyorsun gibi görünüyor canlarım benim. Bir şeyler peşindesin. Bu neyle ilgiliyse gibi. Bir de bir erkek bir kadın sanki böyle ışıklar takıyor, süsleme yapıyor. Bu nişandır, bu sözdür, böyle her şey sanki. Bir de misafirler geliyor. Bu misafirler de sanki bu düğüne, bu davete davetli bir yere gidiyorsunuz gibi birlikte. Bir de gördüğüm kadar sanki bir kırk ayak var buradan görünüyor. Bu kişi böyle bir ayaklarının altındadır gibi ve bu kişinin sanki isminden T harfi gibi görünüyor gibi ve buradan bekliyorsun gibi. Uzun bir yolculuğunuz var canım. Bu uzun yolculuğa gideceksiniz gibi. Ve hanenizden karışıklık var, ilişkinizden karışıklık var gibi bir durum var. Bu karışık bir durum görünüyor. Bu neyse ilgili. Bir bakalım tabağınıza da arka. Vay vay vay, her şeyi boşalttık. Bu üzüntü bitiyor. Hayat sizin yüzünüze gülüyor. Baksana sabrınız ne kadar önünüze gitti. Ve hayatınıza biri girecek, sizi çok mutlu edecek. Ve maddi konuda sıkıntınız var. Bir kişi hayatınıza girdiği zaman bereketli bir döneme geçeceksin. 2 ay sizin için sıkıntılı olur. 2 aydan sonra ferahlığa geçeceksin gibi. Aklındaki soru işaretleri netice için biraz beklemen gerekiyor. Bunların cevabı hala yok gibi görüyorum. Buradan görüyorsun hepsi bittin, yani boşalttım gibi. Etrafınızdaki aşırı dost gibi görünen ama düşmanlar var. Yakın çevrenden görüyorum gibi. Ailenizden bir kişi rahatsız, hasta görünüyorum gibi. Bir ağır bir hasta var. Allah şifa versin. Allah'ın izniyle biraz gözyaşı dökmüşsün ve biraz üzülmüş olabilirsin. Ve buradan da bir parça tek sıkıntı kalmış. Aydınlıklar hayatınızdan olacak gibi.
Bir şey imkansız sanki demişsin, imkansızın arasında sanki bu gerçekleşecek. Bu imkansızlıktan çıkıyorsun, rahatlama oluyor, mutluluk görünüyor ve bir S harfinden bir haber alabilirsin ya da haber alıyorsun. Güzel bir mesaj gelecek size. Bu kişi beklemiyorsun ama sürpriz bir mesaj size gelecek gibi görünüyor canım. Bir güzel bir haber var, güzel bir haberden. Ve buradan bir bebek haberi var. Bir bu hamilelik sanki üzülüyorsun. Acaba olacak, olmayacak, sıkıntılıdır, değildir. Ve balıklar var, bolluk var, bereket var gibi. Ve sadece biraz sabır edersen her şey olur gibi. Ve Allah'ın izniyle gözyaşlarını bırak, hayatınıza bak. Her şey sizin için çok güzel olacak Allah'ın izniyle gibi. Allah'ın izniyle arkadaşlar size diyeyim. Bazı yanlışlarınız olmuş, çaba göstermişsin, incitmişsin biraz ve geri adımda atmışsın. O size karşı çok hassas, çok düşünceleri olmuş ve çok sözleri yerine getirmemiş gibi ve sizin için atmış ve kıymetinizi bilmiş. Hayalleriniz çok olmuş, bu hayalleri kurmuşsun, bu şuna düşmüşsün, hem kendine hem ona üzülmüşsün ve kendini çok üzmüşsün gibi. Kendini suçlamaktan vazgeç. Siz zaten elinizden geleni fazlasını yapmışsınız. Sırtınızı dönen sanki kıymetinizi bilmemiş gibi bu kişi. Siz defalarca kafa etmişsin, affetmişsin ve ma gene o çok kez sizi üzmüş gibi ve hata yapmış gibi görünüyor. Bunu izin veren de siz olmuşsun gibi. Sanki sevdiğin gerçek kalbinin derininden hala duygular var. Hala bitmemiş, hala sizi düşünüyor. Yeni bir başlangıç yapabilirsin. Kaldığın yerden devam edeceksiniz gibi bu soğukluk bitecek. Yeni rahatlama olacak sizden canım. Mutlu olacak gibi gibi gerçekler gibi ve Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Sizi seviyorum.